Ve son, 2, 3. Evet.
Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bal Beyaz Ödüller'de sunuculuk yapacağım. İşte yapıyorum ya. <laughs>
Meryem. Meryem gel.
Dur dur tamam. Evet, bugün Swiss Otel'deyiz.
Arkadaşlar.
Yanımda Güney ve Meryem var. Menüyü inceliyoruz. Güney menüden birkaç item okur musun?
Öncelikle en ilginç itemimizden başlıyorum. Lavantalı ve beyaz çikolatalı krem brülemiz var arkadaşlar.
Siz bilmezsiniz crème brûlée.
Aynen öyle. Fransızlardan alacağımızı almışız. Bir de üstüne lavanta eklemişiz. Millileştirmek için tatlımızı. Daha sonra taze baharatlı zeytinyağımız. <laughs>
Bıçak, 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 bıçak.
Ama taze baharatlı. Ha, bıçak var.
Taze baharatlı zeytinyağımız var.
Bakın bununla süreceğiz.
<laughs> Evet, taze baharatlı zeytinyağımızı çorba bıçağımızı. <laughs> Bu bıçağın ne olduğunu çözemiyorum.
Bu arada 3 çeşit bıçak var, bu dördüncü. Ha,
Aynen.
Bunun dışında mezelerimiz var.
lütfen.
Mesela
Ama sadece bir tane kaşık var.
Evet.
muhammaramız var.
Ne?
Muammara ne oluyordu ya?
Ben de bilmiyorum. Ispanak boranimiz var.
O İmam bayıldı var.
O ıspanak borani.
Zeytinyağlı yaprak. Oo, sarma var.
Biz de biliyormuş gibi şaşırıyoruz ıspanak borani.
Abi neremize yiyeceğiz bunları?
Biz yiyeceğiz.
Her şeyi divorlamadan gitmem buradan.
Kavrulmuş ıspanak var. Arkadaşlar ıspanak ne zamandan beri kavruldu? Ben en son baktığımda haşlanıyordu arkadaşlar.
Hani en son baktığımda ıspanağın maksimum keki oluyordu. Hani maksimum performans oydu.
Evet.
Bir de kavuruyormuşuz.
Evet bir de bademli pilav dolgulu fırınlanmış tavuk but var.
Wow. Oo.
Bak, badem olmazsa ben asla tavuk yemem.
Güzel. Badem olmazsa ben...
Ben de lavanta olmadan krem brûlée yemem.
Hani şöyle bir badem.
Aynen öyle. Lavantasız krem brûlée mi yenir?
Yani abi.
Fransa'da öyle yapıyorlar. Ben gittim Paris'e. Paris'in tam ortasında Eyfel Kulesi'ni şöyle brûlée lavantasız yapılmaz.
Köylü
Isparta'dan getirtiyorlar lavantalarını. Lavanta nerede yetişiyor?
her yerde.
Lavanta bahçelerinde yetişiyor lavanta.
<laughs>
<laughs> Siz bilmezsiniz. Ha? Hiç lavantalı dondurma yediniz mi?
Ben lavantalı cheesecake yedim daha önce.
Meryem'in sosyal pili bitti.
Yok, Yağmur'la yazışıyorum ya.
Ne diyor Yağmur?
Diyor ki doyarsan kalanı çantaya at, gece yersin.
Yurtlu psikolojisi bu mudur?
<laughs> Şeyi...
Yarın dershanedekilere dağıtacağım denemede.
Aynen öyle abi.
Saklama kabınız var mıdıydı?
<laughs> Abi paket yaptırabiliyor muyuz?
Bizim görmemiştik. Evet, vloguma devam ediyorum. Birkaç sunuculuğum sebebiyle birkaç tabak kaçırdım. Şimdi bunu... Aa, tabak çok sıcak.
Ben de.
Meryem de şarabı kaçırdı biraz.
Bir tek.
Bazen de olur böyle şeyler tabii. Sonuçta beleş. Gülsenize lan.
Galiba hayatımda ilk defa sarhoş oluyorum. Evet ama ben artık çok havalıyım.
Sarhoş oluyor. Ha?
iPad videosu.
Evet.
Bütün vloglar iPad'den mi?
Ben tüm videolarımı, tüm vlogları iPad'den.
Artık YouTube'una abone olacağım. <laughs>
Hepsini iPad'den çekiyorum.
Alo.
Hepsini.
Kola yok mu ya?
Kaan Şemen nasılsın?
Kola var.
İşte
Biraz daha içeride.
Hocam yanımda sizden şikayetçi olan biri var.
şarabın yanında kola isteme Türklüğü sadece bizde. Evet, Kaan Şenel'den ben şikayetçiyim. Ver bakayım.
Bir dakika, sizden şikayetçi olan iki kişi var hocam. Tık şu anda şu.
Çabuk ver. Hayır dur.
Tamam.
Kaan Şenel bir numaralı şikayetçi olarak ballı olmamandan şikayetçiyim yüksek düzeyde. Şimdi telefonu ikinci şikayetçiye devrediyorum. İyi akşamlar. Evet şimdi burada beni kimsenin görmemesi umuduyla şuraya iPad'imi koyup tadım yapacağım şimdi.
Abla elit gastronomi.
Güney sen de çıkacaksın. Umarım mahsur yok.
Efendim yok, hiç sıkıntı yok.
Şimdi bir saniye. Bir saniye. Heh. Bahset.
Yemeğimizden kısaca bahsedelim.
Neydi bu?
Şöyle bir içinde bademli pilav olan but ve altında kavrulmuş, bakın haşlanmış değil, kavrulmuş ıspanak.
Menüden bakalım.
Aç, o hala var mı?
<laughs>
Menüde şu şekilde lanse edilmekte. Bademli pilav dolgulu fırınlanmış tavuk but ve kavrulmuş ıspanak.
Daha tadına bakmadık bu arada. Şu an kesiyorum.
Siz de çekeceğim. Şimdi Güney'le tadım yapacağız. Sonra size tadım yaptırırım. Bu arada hani bazen de
Ben beğenmedim. Beğendim bilmiyorum. Ben bunu tadı almıyorum galiba.
<laughs> Bazen de.
şunu şöyle atayım ben.
Şimdi
Böyle de kestim. Ay çok çirkin gözüküyor bu arada. Göstermek isterim.
çok iştah açıcı bir görünüşü yok.
Öyle.
Ay inşallah o şarabı devirmeyiz. Olsun, biz tadım testi için buradayız.
Ama gayet lezzetli.
Güney lezzetli dedi. Ben inanmıyorum. Güney fazla ülke gezdi. Şimdi ağzına her lezzet uyuyorsa.
Ayıp oluyor ya. Bu ne milli lezzetimiz işte. Pilav ve but yani. <laughs> Ne bekliyorsun?
Yani abi.
Tavuk pilav. Artık ben de yetişkinim, Allah kahretsin.
Biz de yetişkiniz. Biz de.
Bu arada ben beğendim. Yalnız
Senin reşit olmanı hala atlatamıyorum ya.
ben de atlatamıyorum.
Kavrulmuş ıspanak
Badem.
Sen benim kafamda çok 2009'da Yani tabii ayağım
hakkında yorum yok. Haşlanmıştan bir farkı olduğunu düşünmüyorum. Sadece hava için var bence.
Ben badem notasını alamadım şu an.
yani.
Suyu soteye şikayet ediyorum.
Evet. Yok şurada bak küçük küçük parçalar var.
Şeyden Ağustos'tan sonra da 2009 yani.
Kıtır kıtır geliyor.
Sizin de tadım yorumlarınızı alalım. Güney son bir şey demek ister misin?
Lezzetli. Güzel.
Lezzetliymiş. Evet. Sizin de yorumlarınızı alalım.
Ben başlangıçtaki şeylerden sonra daha lezzetli bir şey bekliyordum. Eğer o kadar lezzetli bir şey beklemeseydim bu kadar konuşamıyorum. <laughs>
Bence beklentilerimizi lavantalı krem brûlée saklamamız gerekiyor.
Evet. Güney bir kere daha Fransız aksanı yapabilir misin lütfen?
Lavantalı ve beyaz çikolatalı krem brûlée.
<laughs> Daha çok Kürt gibi oldu ama.
<laughs> Yani
Allah kahretsin, her şey düşüyor. Her şey düşüyor ama varsın düşsün.
Ya tavuk bence çok iyi. Siz abartıyorsunuz şu an. Evet, tavuk güzel bu arada. Sadece benim
Ben
Abi adamlar içine
beklentilerim yüksek. Doldurmuşlar, altına ıspanak koymuşlar. Daha
burada şurada fazladan var.
ıspanak, sadece ıspanağın buradaki görevini gerçekten anlayamadım.
şey işte yeşillik lif
Oo küpem ne güzel duruyor lan.
<laughs> Lif.
kaynağı.
<laughs> Aynen. Tekrar söyle.
Ben içmiyorum normalde.
<laughs>
Meryem debutunun Debutunun bu şekilde olmasından memnun kalmadı.
Evet, ben böyle bir insan değilim.
Telefonu iletiyorum. Meryem böyle bir insan olmadığını iddia ediyor. Bilemeyiz tabii.
Oh, teşekkür ederim. Abi ne konuştunuz bu kadar?
Bilemeyiz mi? Beni 4 yıldır tanıyorsun.
Meryem'i tanıyışımın 4. senesi.
Ya ben zaten 4 yıldır kime yürüdüysem arkadaş oldum, Allah kahretsin.
Abi bak. Ciddi misin?
Allah kahretsin, işte sonsuz kader budur.
Ya bak.
Hani kızlara ne zaman yürüsek arkadaş oluyoruz,
Abi ya hayat.
Güzel.
erkekler ne zaman arkadaş olsak sevgili oluyoruz.
Arkadaşlar bugün TMŞ'deler.
Ben bundan çok rahatsızım.
Takımda ben de varım ama gidemedim <laughs> bugünden ötürü.
Hani burada büyük bir sıkıntı var,
<laughs>
İkincisini
sonsuz bir döngü
Efendim?
daha yaşamadım Allah'ım.
var.
Ya bu 3 konuşmacı var.
Şükürler olsun.
2 takım var.
Allah göstermesin.
Aynen. Ya bir de bilmiyorum.
Zarar ya zaten erkeklerle konuşulur mu ya?
Anlayacağınız erkekler iğrenç varlıklar abi.
Gel ya
Uğur sen
Gerçekten abi ya.
Kaanların otur.
alınma. Evet, tek sevdiğim erkek zaten kendi sevgilim.
Abi ben bir erkekle en son birebir muhabbet edip eğlendiğim zamanı hatırlamıyorum.
O yüzden ay.
Ne normal.
Şöyle bir göstereyim ortamı.
Yok çünkü.
Güney'i de gösterdim. Güney de ortamın parçası.
Oğlum ortamdaki tek erkek ben kalmışım ya.
Ha?
Ortamdaki tek erkek ben kalmışım diyorum.
Yapacak bir şey yok. Güney bizden biri.
<laughs> O ne demek ya?
<laughs>
Güney o ne demek?
Bu arada Güney'i de çok iyi sunduk. We rocked it.
Bence de. Cooked abi. <laughs>
Sonra 4 tane mi ne kadın mezun geldi. Biraz karıştı ortalık. Ben biraz stres oldum ama
Bir de ben Nüsriye diyeceğim Nuriye <laughs> dedim arada.
Nuriye milyarder insanların adını yanlış telaffuz etti. Ben de şey falan yaptım.
Arkadaş.
Suçu lisan dolayısıyla Nüsriye Hanım'dan af dileyerek teşekkür ederiz falan yaptım. Olsun, iyi toparladık.
Ya ben yemin edebilirim onun Nüsriye dediğime. Ama galiba hızlı konuşurken orada aradaki S kaynamış.
Güney Nuriye dedi,
Nuriye diye çıkınca abi işler biraz karışmış benim anladığım kadarıyla.
hatta dernek başkanı gelip şey falan yaptı. Nüsriye Nüsriye falan yaptı.
<laughs>
Küçük bir uyarı fırlattı bize. Söylentiye göre crème brûlée'nin üstünü yakamamışlar.
Soğuk yumurta sarısı gibi. Bok gibi.
Soğuk yumurta.
Öyle öyle.
Sen beğendin mi?
Kanka ortalama diyorum ben. Bizim yaptığımız daha iyiydi.
Yaptıklarını daha iyi buldular. Bakalım Swiss Otel daha iyi yapabilmiş mi? Güney nasıl buldunuz?
Abi çok tatlı ya. Bir de crème brûlée gibi değil, puding gibi arkadaşlar bu.
Evet.
Puding gibi diyorlar. Bakalım gerçek mi?
Vanilya pudinge yumurta sarısı katmışsın gibi.
Sarhoş Meryem diyor ki vanilyalı pudinge yumurta sarısı katılmış gibi. Şimdi bunun usulü şey mi? Evet. Tokuşturalım hemen. Bir saniye. Iy, iğrenç duruyor ve Meryem kamerama döktü.
Ne vardı bir kazan dibi olsaydı kral Abartma be.
Zeynep yemeyeceksen alırım. Yemeyeceksen alırım.
Beğendin mi?
Güney. Güney.
Beğenmedim.
Yumurta evet, sarı sarı. Zaten yumurta gibi. Sarı olmaması gerekiyor.
Güney beğendi ama iğrenç.
Çok kötü.
Üzgünüm Swiss Otel. Tüylerim diken diken oldu.
Mezeler güzeldi bir tek.
Tüylerim diken diken oldu. Aşırı bir yumurta tadı geliyor.
<laughs> Değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Yumurta sarısı gibi değil mi?
Zaten materyali o değil mi? Abi yumurta ve balkabağı gibi süslü laflara gerek yok. Bok gibi. Beğenen herkesten özür dilerim.
Oo. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to be abused.
Uzaklardan bir Yaren göründü. Aa dur bir giriş çekeyim ben ya. Meryem girişime dahil ol. Giriyorum.
Kanka ya.
Yaren Hanım geldi.
Beyaz şarap istiyorum ben.
Hoş geldin.
Selam. Aydın Doğmuş'ta fotoğraf çekildim.
Some of them want to Herkes biri de ayık olsa.
Use you.
Ya! <laughs> Arkadaşlar Yaren çok sarhoş. Amına koyayım Yaren.
Hayır hayır. Aydın Doğmuş'ta fotoğraf çekildim.
Yaren 50 kilo o kadar içersen öyle olur. <laughs> Evet. Beyaz ödüllerde sunuculuk yaptım. Bu da gerisi. Değil mi Meryem?
Evet. Everybody's looking for something.
Everybody's looking for something.
Some of them want to use you. Some of them want to
Some of them want to get used by you. Evet, bu gece burada işimiz bitti ve ortamı terk ediyoruz.
Evet. La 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 la.